Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Sonsuzluk oyasıyla Keloğlan oyasının birleşimi arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız bana destek olmak için beğenip videolarımı beğenip paylaşmayı da unutmayın. İlk önce sonsuzluk motifini yaparak başlayalım. Bunun için beyaz ipi alıyorum. Şöyle parmağıma on iki kere sarıyoruz. Ve on iki. Yeşil ipimi iğneme taktım. Ucunu parmağımın dibine sıkıştırıyorum. Bütün iplerimin altından geçerek bir tane düğüm atıyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra parmağımı çıkarıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya on üç Düzelterek karşıya geçip tam ortasından değil kenarından başlayarak sık iğne yapıyorum. İpimi de birazcık bol bıraktım. Çünkü ortadan bağladığımızda ip biraz küçülüyor ve küçük olunca da modelimizi bozuyor. O ipin birazcık bol olması gerekiyor. Şimdi buraya da ben on üç tane sık iğne yapıp orta kısmına geçelim. Arkadaşlar on üç tane de bu tarafına doldum ve şimdi bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü tam orta kısımdan atmıyorum. Biraz kenardan arkadaşlar. Çünkü bu tarafa daha çok mesafe bırakıyorum. Buraya çünkü dört tane pırpır yapacağım. Bu tarafa doğru birazcık gelmiş olacak. Bu şekilde bir tane düğüm attım sıkıca. Ve şimdi buraya bat aynı yere pırpır yapıyorum. Yeşil ipimiz polyester altın başak. Beyaz ipimiz de altın başak arkadaşlar. İp soran arkadaşlarımıza. Yalnız numarasını bilmiyorum. dört yüz otuz dörttü galiba yeşil. Şimdi buraya böyle bu şekilde dört tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın aynı boyda olmasına dikkat edelim. Üstüne yaparken yukarı aşağı olmasın. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tane de boş düğüm atıyorum. Köküne bitirdiğim yere. Pırpırlarım bu tarafa doğru kayma yapmasın. Ve ipimi kesiyorum. Alt kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim.
Arkadaşlar üst kısmını suni ipekle yapacağım. Bunu nereden temin edebiliriz diye soran arkadaşlarımız var. Ben Instagram'dan bir arkadaşımdan aldım. İğne oyası fular diye yazarsanız oradan çıkar. Oradan demden iletişime geçebilirsiniz. Kendisi gönderiyor. Markası da oyalı suni ipek. Şimdi üst kısmını bununla yapacağım. Keloğlanlar bununla mükemmel oluyor arkadaşlar. Alt kısmını yapmadım. Çünkü yeşilim bir tane var. Çok gitsin istemedim. Şimdi yaptığım ilk baştaki pırpıra bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan pırpıra batıp bunu da parmağım dibine alıyorum. Kesmek için bu taraftan. Bu şekilde bir tane düğüm pırpır yaptım. Şimdi döndürüyorum arkasına. İpimi ayarlıyorum. Ve ikinci sıramı yaptım. Üçüncü sıramı yapıyorum. Sanki ütülemişsin gibi yapılıyor arkadaşlar. Böyle laylon değil, pamuksu bir yapısı var. Buna ilgili soranlara da bilgi olmuş oluyor. Şimdi beşinci sıramızı yapıyoruz. İpimi ayarladıktan sonra ve altıncıya geri dönüyorum. Ve yedinci sıradayız. Yedinci sıramı da tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi sanki ütülü gibi duruyor arkadaşlar. Mükemmel. Keloğlanlar için kim çok mükemmel. Mutlaka denemeniz gerekiyor. İpimi ayarlayıp son sıramı da sıktım. Ve buraya üstüne yaptığım ipi tamamen kökünden kesiyorum.
Ve ikinci pırpırıma geçiş yapıyorum. Bunu da göstereyim bir tane başlangıcını. Diğerlerini ben kendim kamera arkasında yapacağım. Şimdi ikinciye de bu kadar bir mesafe bırakarak geçiş yapıyorum. Hiç bırakmazsanız olmaz. Çünkü buradan geri döndüğümüzde bu mesafede kaybolacak. Şimdi tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Diğer kırmızıyı da suni ipekle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde ben dördünü de tamamlayıp sonra ekleniş kısmına geçelim. Arkadaşlar ben motifimi bitirdim. Şimdi ekleniş kısmına geçelim inşallah. Arasına böyle tekli sinek kanatları yapıyorum. Şimdi iki tane zürafa yaptım. İkinci zürafaya geri dönüyorum. Tekli sinek kanadımızı yapmak için. Ve hemen bir tane düğüm attım zürafanın içine ve tekrar ve üç tane sinek kanadı bıraktım arasına. Siz dört tane beş tane bırakabilirsiniz. Ve iki tane de boş zürafa yapıyorum yanına. Modelimi eklemek için. Şimdi modelimi alıyorum elime. Burada alt kısmında bıraktığım yeşil kısımlarına ipimi geçirdim. Yeşil ipten ipimi geçirip hemen boş zürafaya batarak bir tane düğüm atıyorum. Ve arasına şimdi üç tane zürafa yapacağım. Siz isterseniz eliniz neye denk geliyorsa ona yapın. Belki zürafalarınız büyük olmuştur. iki tane yaparsınız. Daha küçüktür. dört tane bırakırsınız. Ben arasına iki tane, üç tane boş zürafa yapıyorum şimdi. Şöyle modelden gözükmüyor ama üçüncü zürafamı yapıyorum.
Şöyle modelinizi üzerine bırakın. Buradaki hangi zürafanıza denk geliyorsa arasına o kadar zürafa yapın. Şimdi arkadan geçiriyorum. İğnemi arkadan takıp ipimi öne aldım. Hemen yanındaki boş zürafaya batarak diğer tarafını da eklemiş oluyorum. Ve tekrardan iki tane boş zürafa yapıyorum yanına. Ve üçüncü zürafama da sinek kanatlarımdan yapacağım. Ortada yaptığım. Şimdi ben sinek kanatlarımı da tamamlayıp size son halini göstermek istiyorum. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.